Huneyn savaşı ganimetlerini taksim ederken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bazı kişilere diğerlerinden fazla hisse verdi. İbn Habise yüz deve, Uyeyne İbn Hısn'a da bir o kadar verdi. Arapların ileri gelenlerine de o günkü taksimde biraz fazla pay verdi. Bunun üzerine bir kişi, vallahi bu taksimde hakkaniyet yoktur. Allah rızası da gözetilmemiştir, dedi. Ben de Allah'a yemin ederim ki bunu ben Resulullah'a söyleyeceğim, dedim. Gittim, adamın söylediklerini anlattım. Bunun üzerine gazabından Allah Resulü'nün yüzü kıpkırmızı kesildi. Sonra şöyle cevap verdi: Allah ve Resulü de adalet etmezse hiç kimse adalet etmez. Daha sonra da şöyle buyurdular: Allah Musa'ya rahmet etsin. O bundan daha ağır bir ithama maruz kalmıştı da sabretmişti. Sonra ben kendi kendime bundan sonra kimsenin sözünü Resulullah'a iletmeyeceğim diye karar verdim. Allah iyiliğini dilediği kulunun cezasını dünyada verir. İyiliğini dilediği kulunun cezasını dünyada verir. Fenalığını dilediği kulunun cezasını da kıyamet günü günahını yüklenip gelsin diye dünyada vermez. Gerçek baba yiğit, güreşte rakibini yenen değil, öfkelendiği zaman nefsine hakim olan kimsedir. Şüphesiz ki sözde ve işte doğruluk hayra ve üstün iyiliğe yöneltir. İyilik de cennete iletir. Kişi doğru söyleye söyleye Allah katında sıddık yani doğrucu diye kaydedilir. Yalancılık yoldan çıkmaya ve fücura sürükler. Fücur da cehenneme götürür. Kişi yalancılığı meslek edinince Allah katında çok yalancı yani kezzap diye yazılır.